Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Clover Finance yani C L V Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. C L V'de arkadaşlar teknik kısma geçmeden önce CoinMarketCap'ini açıyorum. E, sıralamanın dört yüz yetmiş beş olduğunu, maksimum arzın belirtilmemiş olduğunu, toplam arzın bir milyar adet, e, dolaşan arzında üç yüz on dokuz milyon adette sınırlandırılmış olduğunu görüyorum. Şu anda alınıp satılabilen, e, adet arz sayısının üç yüz on dokuz milyon altı yüz yirmi dört bin adet olduğunu görüyoruz ve son yirmi dört saatlik hacimde yüzde iki yüz elli dokuzluk bir artış var. Sebebi ise arkadaşlar son gelen yükselişten sonra satış baskısına maruz kalması, ancak bu satış baskısına maruz kalmasıyla birlikte, e, işlem hacminde de bir artış olması. Yani tamam satış baskısına maruz ancak alımda fazla arkadaşlar, bunu da belirtmiş olalım. Güncel fiyat sıfır nokta on bir bin beş yüz doksan dokuz seviyesinde bir düşüş içerisinde arkadaşlar ve on bir bin dokuz yüz altmış sekizde bir direnç bulunuyor. Bu direnç bölgesi e, altında dün bir kapanış gerçekleşiyor. Gerçekleşen kapanışla birlikte yeni mum altında açılıyor ve üzerine atamıyor dostlar. Ayrıca günlük bazda üst Bollinger bandıyla da destekleniyor bu direnç bölgesi. E, Clover'da arkadaşlar yükselişin gelebilmesi için bu direnç bölgesi üzerinde bir kapanış tutunum sağlanması gerekiyor. Sağlanacak tutunumla kapanış, e, doğrudan sıfır nokta on altı bin seviyesini getirme potansiyelini taşıyor. E, eğer böyle bir yükseliş gelir ise on altı bin sıfır otuz altı potansiyel hedef olacaktır. E, burası da önemli bir direnç. Bu direncin kırılması yüksek, e, keskin yükselişlerin keskinleşeceği anlamına geliyor. Yani, e, sıfır nokta yirmi beş bin yedi yüz kırk üç seviyesine kadar bir yükseliş potansiyeli taşıyor. Bu da nereden baksanız arkadaşlar yüzde yüzden birazcık daha fazla yükseliş anlamına geliyor. E, ancak bu direnç bölgesi kırılmaz ise dostlar tekrar takip edeceğimiz destek noktası sıfır on bin yedi yüz elli beş. E, burası günlük bazda orta Bollinger bandıyla kesişim sağlayacak arkadaşlar önümüzdeki günlerde. E, burayı biz potansiyel hedef olarak alacağız. E, altına gelebilecek kırılışta da sıfır nokta sıfır sekiz bin dört yüz otuz beş seviyesini takip edeceğiz. Desteklerimiz de bu şekilde, ancak, e, güzel yükseliş gelebilmesi için on bir bin dokuz yüz altmış sekizin kırılması gerekiyor. Kırılırsa, e, Clover Finance'da bir uçuş gerçekleşebilir. Onun dışında dostlar diğer coinlere nazaran Clover tarafında, e, yükseliş birazcık daha Seyrek oldu. Yani e, maliyetlenmek için uygun sayılabilecek seviyelerde seyir ediyor. Bunu da sizlere belirtmiş olayım. E, ben nereden alırım? Buradan almam. E, ancak şuradan alırım. Direnç üstünden alırım veya şu desteğe yakın bir seviyeden alırım arkadaşlar. Yani bir miktar daha geri çekilme yaptığı zaman şöyle sağ tarafta göreceksiniz zaten fiyatı. E, buralardan maliyetlenmemi yaparım. Gönül rahatlığıyla orta uzun vade beklerim ki minimum yirmi x yapma potansiyeli taşıyor bu coin boğa sezonunda arkadaşlar. Onun dışında Clover Finance için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Hepinize bol kazançlar diliyorum.